Aksa Süper Lig 20. hafta maçı Girne 20 Temmuz Mete Adanır Stadı. Türk Ocağı Limasol Hamitköy'ü konuk ediyor. Maçın hakemi Mustafa Öztugay, Serdar Gürpınar, Abdullah Genç yardımcıları, 4. hakem Evren Karademir. Maç öncesinde selamlama ve seremoni yapılıyor. Maça Türk Ocağı'nın vuruşuyla başlanıyor. Savunmadan çıkmaya çalışıyor Türk Ocağı. İlk dakika içerisinde sonuç gelmiyor. Sonrasında savunmanın uzaklaştırmaya çalıştığı top Hamitköy atağına dönüşüyor. Sol kanatta atak devam ediyor. Ceza alanı içerisinde yerden orta Kemal Barbet dokunuyor ve topu ağlara gönderiyor. Kemal Barbet'in golü dakika 23. Hamitköy 1-0 öne geçiyor. Deplasmanda Türk Ocağı karşısında. Kemal'ın takım arkadaşlarıyla gol sevinci. Hamitköy 1-0 önde. Serbest vuruş kullanıyor Türk Ocağı takımı. Direkt kaleye vuruş. Top dışarıya gidiyor. Vuruşu yapan İbrahim'di. Sonrasında Türk Ocağı atağı. Doğukan topla buluşuyor. Doğukan ceza alanına giriyor. Doğukan vuruşunu yapıyor. Savunmadan seken top. Atak devam ediyor. Çaprazdan sert vuruş. Kaleci Tolga topu kontrol ediyor o noktada. Çalan düdük ilk devre sona eriyor. Tek gol var. Kemal Barbet'in golü ve ilk devreyi Hamitköy 1-0 önde kapatıyor. İkinci devreye Hamitköy'ün vuruşuyla başlanıyor. Ve ilk atak Hamitköy'den. Hamitköy atağı sağ kanattan içeriye doğru pas, savunma önlemeye çalışıyor. Atak devam edecek. Uzun bir pas savunmanın gerisine doğru. Ceza alanı içerisi. Kalecinin müdahalesi var. Seken top dışarıya gidiyor. İtirazlar var, penaltı beklentisi var o noktada. Rifat yerde kaldı. Kaleci Hüseyin'in müdahalesi, penaltı beklentisi ama hayır diyor Mustafa Öztugay. Kale vuruşu kararı veriyor bu pozisyonda. Rifat sakatlık geçiriyor. Sonrasında yine Hamitköy çıkmaya çalışıyor. Orta alanda pas. Savunmanın gerisinde kaleci Hüseyin kalesini boşaltıyor. Kale boş, vuruş ve topu ağlara gidiyor, gol. Hamitköy Rifat'la farkı ikiye çıkarıyor. Dakika 79. Kaleci Hüseyin kalesini boşaltıyor. Vuruşu yapıyor Rifat. Topu ağlara gönderiyor 79'da. Fark ikiye çıkıyor. Büyük sevinç Hamitköy futbolcularında. Yine Hamitköy atağı.
Yerden pas. Rifat savunmanın gerisine doğru uzun bir pas. Şut pozisyonu, vuruş ve top ağlarda gol. Bu kez Toykan. Son haftaların formda golcüsü Toykan güzel bir gole imza atıyor. Toykan Acet 89. dakika. Toykan'ın golü ve fark 3'e çıkıyor. 3-0 yakalıyor Hamitköy deplasmanda. Büyük sevinç, kaptan Toykan taraftarını selamlıyor. Sonrasında çalan düdük, maç bitiyor. Maçın skoru Türk Ocağı Limasol 0, Hamitköy 3.